Hoş geldiniz arkadaşlar. Atasa Danışmanlık'tan Ömer ben. Bu videomuzun konusunda sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. İzleyicilerimizden bir tanesi bize şöyle bir soru sormuş. Merhaba, benim 2018 yılından beri çalışma iznim var. 2020'de memlekete geldim ve şu anda aktif devam eden çalışma iznim var. Yaklaşık bir yıl olacak memleketindeyim. Çok yakında Türkiye'ye geri döneceğim. Vatandaşlık almak istiyorum. Çalışma iznim 5 yılı olunca vatandaşlığa başvuru yapabilir miyim diye sormuş. Değerli izleyenler, bir yılda toplam 6 ayı geçen veya son 5 yıl içinde toplam 1 yılı aşan Türkiye'de kalışlar ikamette kesinti sayılmaktadır. Zorunlu kamu hizmeti, eğitim, sağlık nedenleri hariç diğerleri kesinti olarak sayılmaktadır. Dolayısıyla ikamet süresinde kesinti olanların ikamet izni başvurularında veya başka bir ikamet iznine geçişlerinde önceki süreleri hesaba katılmaz ve ayrıca kesintisiz ikamet izni sürelerini hesaplanmasında öğrenci ikamet izninin yarısı, diğer ikamet izinlerin ise tamamı sayılmaktadır. İzleyicimizin sorusuna dönecek olursak, bir yılda 6 aydan fazla yurt dışında kaldığı için ikamette kesinti olarak hesaplanmaktadır. Dolayısıyla bu durumda vatandaşlığa başvuru yapamaz. 5 yıl kesintisiz çalışma izni alırsanız vatandaşlığa hak kazanmış olursunuz. Eğer varsa sizin de sorularınız bize yorumlar aracılığıyla sorabilirsiniz.